Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın videoyla daha karşınızdayım. Kardeşlerim şu anda bir yandan yayın yaparken bir yandan da video çekiyoruz. Şu an canlı yayındayız. Ama siz normal video gibi izleyeceksiniz. Şu an ama canlı yayından kardeşlerimiz de var burada. Hatta birkaç isim okuyayım. Arda, Cristiano Derman, Taha Özkan, Kerim Yazıcı, Deluxe Flex vesaire vesaire kardeşim. Buradaki adamlar izliyor zaten. Bu da nasıl izliyor? YouTube bildirim atmasa bile kardeşim. Hala abone değilsen şu bildirimleri açıyorsun zaten. Onda sıkıntı yok. Ne oluyor? Canlı yayında hop sana geliyor mesaj, sen de geliyorsun yayına, çekilişten kazanıyorsun güzel miktarlar. Gelmedi mi kardeşim? Instagram'da story attık bak. Akif Aldemir. Akif Aldemir. Şöyle 2R ile Instagram'ımız. Buraları da takip edin ki haberdar olun canlı yayın vesaire olduğundan. Zaten Akif Market, Akif Account akıyor gidiyor. Şimdi kardeşim var birlik reme 53 diyelim. Şöyle güzel bir rakip bulalım kendimize. Ban yemiştir 54'e gideriz. Ban yemiştir 55'e gideriz. 100'e kadar devam ediyor. Zaten biliyorsunuz. Şimdi ben gideyim şöyle kendime sağlam bir rakip bulayım. Ardından videoya devam edelim. Kardeşler videoya devam ediyoruz. Bir yandan da yayın. Arada yayından da bir şeyler okurum. Böyle samimi bir video olsun istiyorum. Oğlum ya inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Tamam, sıkıntı yok. 7'ye ben bir 8-9 patlı, tamam. Adam sıkıntılı bir arkadaş. Devam edelim bakalım. 25-25. Aras para yapmakta kardeşim. 8'e 7 kanka, artık düşük at da hani tamam kazandık da mesela düşük atman lazım artık da. Hani bu bir oyun ya. Hani ben de şansıma bağlı olarak kazanma ihtimalim olsun da. Haydi bakalım. 2'ye 8 gayet güzel. Verdiğimizi geri aldık. Şu anda ilk aşamada. 25-25 biraz devam edeceğim. 1'e 1 atmam zaten. Benim adım Akif James. Şimdi şuradan 1.25 daha patlattık. Şöyle tık 2'ye 8 gayet güzel. Gayet güzel. Şöyle bir 25 50 yok 25 girelim. Bu arada yayın chatine arada arada 4'e 2. Bunu yemin ederim biliyordum. Hani bir bokluk olacağı belliydi zaten de. Yayın chatinden ara ara isimler okuyacağım, mesajlar okuyacağım. 3'e 8 gayet güzel. Mesela Yusuf adam sağlam çıktı demiş. 50 bas kazanacağım demiş. Raviens, Agoni GT depolarla tatili uzatalım mı? Uzatalım kral. Ayıp ediyorsun. Oğlum ne oldu lan benim? Aldım mı ben 50 DL'yi? Aldık. Şöyle DD 35.
Haydi bakalım. Tık. 6'ya 4. Gayet güzel. DD 30. Drop always kanka. Gayet güzel gidiyor şu anda video. 15 20 DL geliyor. Kanka şunu neyse BGL yapar gelince ya. Alamıyorum çünkü üstüme. Biraz da chat'i okuyalım. İnşallah kazanırsın. Çekiliş Nightbot'tan. Bilmiyorum ya. Word yazarsınız oraya atarız. Çekiliş Nightbot'tan olur. Oraları bakacağız artık. Canlı yayında ne güzel oluyor değil mi? Bence de. Şu an sadece bir canlı yayın şeyine hem benim alışmam lazım hem kanalın alışması lazım. Çünkü bayağıdır açmıyoruz. Yani 30 en son açtığımda 100 falan izleniyordum. Bayağıdır açmayınca şu an 35 civarı izleniyoruz ama sıkıntı yok. Devam dostlar. Şu kardeşimiz gelsin, ardından videoya devam edeceğim. Hem video hem yayın her şey birbirine girdi valla. Evet beyler, şöyle BGL yaptırdık. Cansın. DD 35. 1.35 daha patlatıp bunda 0 vurmak gibi bir hayalim, hedefim var. Şimdi bak bu 9'a 0 vurursam bir 19 ver lan bana. Lan vallahi gelir gibiydi de ucundan kaçtı. Zınk 4'ü koyduk. Bizim bir şans kanka bak. Sürekli 9 atma da. Sabahtan beri ayda. İnşallah bize de bir 3-5K <laughs> çıkarırsın kanka. Zınk 0. Gayet güzel. Şu 9'lardan birine 0 atsak fena iyiydi de. Sıkıntı yok. Bir 45 patlatalım. Ver bana 8-9. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aras para yapamamak. Nasıl oldu lan bu? Lan bir anda beynim durdu. Yemin ederim beynim durdu. Lan diyorum. Oğlum ben video kaç TL ile girdim? 350 mi? 450 ile girdim. Sabahtan beri kazanıyorum. Nasıl 490 TL'm var oğlum benim? Oğlum bir... Beyler chat bir şey yazın. Evet beyler, bir admini clearlamayı başardık. Şimdi 90 DL başka bir adminde giriyoruz. Chat'tekilerle konuştuk. Herkes dedi ki 90 gir. Ben dedim 45, onlar dedi 90. O yüzden zınk 5. Beyler milletin chat'i kazandırıyor, bizim chat bizi mahvetti. 40.
Haydi bakalım. Tık 9. Gayet güzel. 8'e 9. İşte bu bizi sevindiren hamlelerden. Beyler hazır mısınız? Haydi oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Nasıl? Depolar yok. Haydi abim sen de yayından doğru. Allah'a emanetsin. 30 dakika sana da koydum muteyi. Aptal aptal yazı yazan herkesi banlıyorum. Böyle de nasıl oldu lan bu iş? 190 90 daha mı gelecek? 90 mı? 90 daha mı gelecek? Aynen. 140 girdik. 90 daha gelecek. DL'miz gelsin. Evet dostlar. Şimdi yoğun düşünceler sonucu 1.40 girmeye karar verdim. Şöyle tık 9. Gayet güzel. Oğlum 80 girecektim dedim ki. Şöyle DD 20 diyelim. Ver kanka bana BGL'yi. Adamsın. Beyler hazır mısınız? 1.60 patlatıp direkt koyuyorum. Bir at lan. Ne olur bir at. Ya ben niye böyle bir şey yaptım ki? Ya of. Abi kazandığım her şeyi böyle bir saniyede kaybetmekten nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. 4'e 3. Gayet güzel. Gayet tatlı hareketler bunlar. DD 50 alsın onu. 2'ye 1 çok güzel. Çok güzel. Droplama go. Dur chat'i de okuyacağım. Hem chat hem yayın hem video. Fena beynim patladı. 100 atacağım. 50 girdim. Atma 9. Vallahi hissettim. Atma 9. Atma. Kanka ne olursun ya. 2-1. 2-1. Kanka ya. 9'a 9 ne ya? Ya oğlum sal da artık tamam. En güçlü sensin. Nereye gitti oğlum? Heh. Ne oluyor kanka ya? Hadi ne olur bir sıfır. Gelsin oğlum. Ver bana bir sıfır. Kanka bir daha 9 atma da. Heh. Hemen chatten 2 tane yorum okuyalım. Çok tatlısın aşkım. Beyler ayıp. Biliyorum tatlı oldum. Teşekkür ediyorum. Şimdi 50 patlatalım. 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 Zınk. 3. Vur 2-1. Kanka ne olur sen de düşük vur ya. Ulan hep ben düşük vuruyorum. Sen hiç 3 vurduğunu görmedim mesela adamın hiç. Vur lan 3. 3 vur 1 vuracağım. Vur 3'ü. Ya kanka ne olur yeter artık ya.
Anasını satayım yine başladığımız yere geldik. La havle. La havle. Kanka bunu da sıfır atarsan fena delirecektim. İyi ki sıfır atmadın. Yayının ve takımın sağlığı için iyi ki buna sıfır atmadın. Ben sana söylüyorum. Buna sıfır atsaydın kanka bir sıfırı sıfırı kaldıramazdım. Hadi 9'a 9 eyvallah da. Ver bana bir 2 2 1. Kanka ne olur. 3 at dedim şimdi mi atılır? Kanka oğlum dalga mı yapıyorsun am? Ay ay. Oğlum beyler chat bir şey söyleyin lan. Oğlum şaka mı kanka bu? Ne olur atma 9. Kanka vallahi yeter da. Ciddi söylüyorum yeter oğlum. Lan ne Ay ay. Güzel. Ver 2 BGL mi kral? Öde, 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 öde. Chat. 2 BGL gir 3x at. Yok kanka. 2 BGL girmeyeyim de yayın devam etsin. Siz galiba yayın kapansın istiyorsunuz ha? Vallahi DL biterse DL falan alamam. Zaten 3 BGL 450 DL ekstra aldık maldık bir şeyler yaptık. Aç direkt hocam. Zınk 5. Ne olur 4 vur. Oğlum niye düşük vurmuyor kimse bu oyunda? Çok güzel. Çok güzel. One more fucking blue gemlock. Duel girsen zengindik. Aynen. Ne olur kanka. Neyse bak. Okey. Allah'tan 9'a 0 falan yemedim. Yüce Allah'ın adını verdim 9'a 0 yemedim. Kanka ne olur ama ben de yüksek vurayım ya da sen düşük vur. Güzel. Of. RD 40. 50. Kanka ya tamam okey. Go 150. 25 at. Go 50. Beyler sizin için hazır mısınız?
Niye böyle bir şey yaptım? Chat'i okumasam daha iyiydi. Ciddi söylüyorum daha iyiydi beyler. Kanka düşük vur artık, ne olursun düşük vur ya. Oğlum şaka mı? Güzel. BGL at kanka direkt. Beyler ucundan döndük. ED 50. Kanka no. Oğlum ne olursun artık 8'e 9 yemeyeyim bak. İyi değilim. <laughs> Beyler. Ne olur oğlum lan. 100 kere 9'a 9 8'e 9 yedim bu videoda ya. Bir de gidiyorum 3 atıyorum ya kanka. Vur vur. Vur kanka. Sayı çıkmadı. Sayı çıkmadı. Nasıl 9 attı lan? Ya ne 3'müş anasını satayım, ne 3'müş? Çok güzel kral. Kanka. Artık dayanamıyorum ya. Ya dayanamıyorum ya. Kanka bu ne oğlum? Oğlum şaka mı yapıyor biri bana ya? Beyler böyle video mu olur? Tamam, video bu kadardı. Biz yayına devam edeceğiz. Kardeşim sadece şu like, yorum, abone bir şeyler yapın, şu video öne çıksın bari. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.